Evet, kaliteli esans koku seven arkadaşlarıma şu görmüş olduğunuz sandal diye zikredilen ismi olan bir esans. Seyrelti oranı gayet düşük. Yani çok seyreltilmiş değil. Orijinaline çok yakın ama bir nevi seyreltilip çoğaltılmış. Onu da söyleyeyim. Böyle gördüğünüz çubuklu şişesiyle ben de zaten kendim aktif. Nereden baksanız arkadaşlar 5 yıldan fazla bu kokunun aynısını kullanıyorum. Arkadaşımız bunu Umre'ye gitmişti. Oradan almıştı yüklü miktarda. Kendisinden alıyordum. Ben de en son hepsini almak nasip oldu. Kendisi koku işi yapıyordu. Bıraktı işi. Bu güzellik de bana nasip oldu. Bu da böyle. Abanoz ve gergedan ağacı alan abimiz istedi. Kendisine gönderiyorum. İsteyen varsa da böyle 3 gramlık şişelerde. Şişesi 500 TL arkadaşlar. Ama mükemmel güzel, mükemmel uzun süre kokuyor. Kokusu artık bir müddetten sonra siz alıştığınız için yanınıza gelen arkadaşlar kokusunu alıp size ona göre tepki veriyor. Zaten onun tepkisiyle de kokunun ne kadar kalite olduğunu anlayacaksınız. İsteyen varsa dediğim gibi yardımcı olurum. Böyle şişe fiyatı 500 TL'dir abiler.